Ben A-Long gidiyorum.
Kanka benim profil fotoğrafım var ya. Berk'in götü amına koyayım.
Ha,
Evet.
biliyorum biliyorum. Lan yok yakışıklı değil amına koyayım.
Yok kanka ya.
Oha.
Beyler pushlayın. Ama pushlamıyorsunuz, ben ölüyorum. Ali Genga ya amına. Ali Genga diye isim mi olur orospu çocukları.
Ali Genga. A side geç. Bombayı kes.
Metin mikrofona vurma. Orospu çocuğu. Mikrofona vurma.
Kanka sen oho sen react verene kadar adam B kurdu ya.
Adam aldı gitti kanka. Adam aldı gitti kanka.
Kanka side atladı, side atladı. Kanka bıçak dal, bıçak dal.
Oğlum Metin yapma. Metin kaçtı adam.
Boş ver. Solda solda.
Kanka sağda sağda.
Lan diğer sağ, diğer sol.
<laughs> Diğer sağ diğer sağ.
<laughs> Kanka orada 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 geldi lan. Ya ıy, sil.
Ya mal. Mis gibi info veriyoruz, adam hala vuramıyor amına.
Neyse ki Wix tagında değil. Bak usulca amire bak.
Bilemedik ama.
MR nasıl kullanılır öğren. Oha adam arabanın üstüne çıkmış. Ben onu vuramam.
Metin bak bir daha mikrofona vurursan senin yani ananı sikerim kanka.
<laughs>
Şakasız bak. Harbi bak. Metin ben tam senin babaanneni sikiyorum falan derken baban odaya girse ne olur?
Oyun kanka, abi bu arada.
Çok komik olur.
Ne?
Benim babamın dayısı MİT ajanı.
Çok da sikimde amına koyayım. Benim babam da terörist. Allah Allah. <laughs> Tamam o zaman kötüyüm. Rahatta kalsana. Helal lan sana. Helal lan sana orospu çocuğu. Helal lan. E senin baban zaten Hakkari'li.
Yo değilim. Vallahi değilim.
Kanka sen şimdi anladım. Annen Çanakkale falan da baban Hakkari'den gelip Çanakkale'yi nasıl bulmuş amına koyayım.
<laughs>
Ne yapalım biliyor musun? Ben orucumu seni sikerek açayım. Çok mantıklı bence kanka.
Yapma ya. Dönemedim.
Oğlum Mami o sendeki bıçak pes mi? Ha, nereden çıktı o? Anlamını zaten sikerim.
Ananın amından. Ananın amından.
<laughs> Dahliye mi Carmine mi?
Kanka ne bileyim ben ismini işte. Kırmızı tier 1 amına koyayım. Direkt yani bok gibi kırmızıydı.
Şey vardı.
Gülünce güneş.
Ya,
Metin sen hatırlamazsın o zamanlar. Sen daha yeni doğmuş. Gülünce güneş doğar ya. Aa, anan amına koyayım. O yerdeki eski alan orospu çocuğu.
<laughs>
<laughs> İşte ya benim sikeyim. Senin yüzünden hakem gitti.
<laughs> AK'yim. Oha o neymiş ya?
120 mi şu an?
120.
120 ama Poco X3 kanka.
<laughs> Ama Poco. 120 but Poco.
<laughs>
Ha, bu Poco mu almış mal?
Poco diye telefon mu olur ama?
Ha, gitmiş Poco almış. Harbi.
Mala mı?
O zamanlar AP'yi AK gibi oynuyordum amına koyayım. Onu izleyin.
Adam Ahmet geçmiş ya.
Helal Berk'in babası ya. Ben de Metin'in babası yapayım mı? Zafer Elbir.
<laughs>
<laughs>
Mami.
Mal amına ya.
Allah çarpsın seni Cimer'e şikayet ederim ha.
Abi bu adam kanka base tutuyor ya.
Ali Genga kanka. Efe o zaman bu vuruş sana gelsin.
Kanka git taksiyi tara. Git taksiyi tara.
Taksi şu mu oluyor kanka?
Evet.
Korsan taksi mi bu orospu çocuğu?
İyi, sil.
Bak fileye bak, fileye bak, fileye bak. Orospu çocuğun jantlara bak.
Bal.
Ama bu nereden çıktı? Anlamından deme, ciddi söyle.
Ananın amından çıktı kanka. Pes amına koyayım pes.
Kanka yarım saattir 50 kere pes dedim sana ya. Allah Allah.
O değil de overdue şey atacak. Ace at. <laughs> Aynen ay orospu çocuğu.
Berk'le ne zaman tanıştın?
3 yıl önce.
Nasıl tanıştın? Belki annesini sikerken Berk odaya girdi.
<laughs> Yok kanka. O olaydan 9 ay sonra.
Sonra <laughs>
<laughs>
hastanede kucağıma aldım onu.
Kör oldum.
<laughs> Ananı sikeyim. Oğlum ölmeyin lan şu Ali Genga'ya. Lütfen ölmeyin arkadaşlar, yalvarıyorum. Berk'in babası iOS hesap açsana kanka.
Kanka sarar.
Harbi sarar.
Mami lan. Senin KD niye 0.99?
Kaplumbağa deden. Aldın mı cevabını orospu çocuğu?
<laughs>
Haldim.
Adam. <laughs> Ya Metin orospu çocuğu falansın ama seviyorum seni kanka vallahi bak.
Ben seni sevmiyorum. Tamam şey ben de seviyorum.
Ananı sikeyim.
Oy.
Gideceğim Zafer Elbi'ye şikayet edeceğim seni orospu çocuğu. Mami bak bu beni çıkarma ananı sikerim seni Allah'ını sikerim ama. Ha, siktir git orospu çocuğu. Köşede bek. Kalk. Adam.
Aa!
<laughs> Bıçak da geliyor, bıçak da geliyor adam.
<laughs>
<laughs> Ananı sikeyim.
Hayır ya.
Orospu. Destek seni bıçakladı kanki.
Oğlum çok iyiydi ya.
Oğlum biz niye böyle sikko sikko olaylar yaşıyoruz? Geçen de bunu adam AFK'yı görmedi. Az kalsın maçı alıyorduk.
Ya.
Kanka o çok iyiydi ya.
Oğlum harbi mükemmeldi ya.
Onu alsaydık var ya çok güzel olurdu.
Kanka çok iyi olurdu, mükemmel olurdu.
Epic comeback parantez içinde belki annesi kaşar.
<laughs>
Vallahi çok iyi olmaz mı kanka? Beyler kaçın, adam sikiyor. Vallahi sikiyor. Bismillahirrahmanirrahim. Ben Besay'da atladım. City'ye koşuyorum.
Oy.
Koşamıyorum. Metin Highlights bu arada kanka. Kursan orası. Metin.
Metin solda Bilong, Bilong, Metin Bilong. Metin Bilong.
Metin.
Bilong.
Metin. Ne yapıyorsun kanka?
Oğlum ne yapıyor la bu?
<laughs> Kulaklığı da kapattı ki ben şey babaannesine söylemeyeyim diye.
<laughs>
<laughs> Ya iğrenç herifsin, helal sana kanka.
Ben bu maçtan sonra kapıyorum.
Annem mi bastı?
Yok ananı sikeceğim.
Ayıp ediyorum.
Oy.
Metin çok anne katıyorsun kanka. Senin anam benim bacımdır.
Oğlum.
Kanka sen var ya hayatsızsın. Aman kanka ben otobüste hani otobüstenin yok gideni ya orada patladım amına koyayım.
Kanka orada ben de patladım ya.
Otobüste otobüste 5 saat güldüm, Kur'an çarpsın bak.
Var mı? Helal.
Adamım.
Kolaydı.
8.